Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir video maçlar bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, CSGO oynuyoruz. Gördüğünüz üzere AWP Lego'dayız. Hemen başlıyoruz. Kaç sefer bu girişi yaptım. Şu an biraz sinirliyim ama olsun, çekeceğim ya en sonu.
Ya kanka yatma orada, atma amına. Çok komik kanka ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Bilgisayar ölüyor oğlum.
Yarrak!
Arkadaş ya. Biraz uzaklaştırdım ekrandan, Allah'a şükür daha iyi oldu.
Adam öldü amına koyayım.
Created with free version for non-commercial use.
Yazık kafana.
Ulan be. Fazla konuşmayacağım arkadaşlar.
Oh shit. Here we go again.
Evet. Ölmedi lan, vurdum da.
Okay.
Allah'a şükür.
Bruh.
Geldiler lan.
Okay.
Adama bak, 360 atmaya çalışıyordu. Gördünüz mü?
Yazık kafana.
Ben atamıyorum, mouse ona göre ayarlı değil çünkü.
Created with free version for non-commercial use.
Ulan var ya, bu gelmese onu öldürmüştüm. Ne ara ben gelmeden 200 el atmışlar.
Senin kafanı sikeyim.
Geberdi.
Okay.
Ulan be.
Okay.
Geber. Birisi gelecek bak. %100 eminim ki birisi çıkacak ya şuradan ya şuradan.
Bruh.
Yok, çıkmadı. Kötü olduk. Gene T'yi attı ya.
Yarrak. Senin kafanı sikeyim.
Oğlum ben niye bu kadar iyi oynuyorum lan? CS 1.6'dan gelince kötü oynamam lazım aslında. Millet remodelleşiyor ya.
Adam öldü amına koyayım.
Ya baksana abayı.
Ne yapayım?
Durma abi, ben tanıdım, yapma.
Görmedim ki senin olduğunu.
Created with free version for non-commercial use.
Holy Jesus. What is that? What the fuck?
Ya.
Ay amına koyayım ben.
Nasıl ya?
Okay. Okay. Okay.
Uy. Çok iyi oldu lan. O değil de bilgisayar niye kasıyor onu çözemedim bir türlü.
Senin kafanı sikeyim.
Allah'a şükür hadi. Oy yanlışlıkla vurdum. Çaktırmayın.
Yazık kafana.
Arkadaşlar daha demin kaydı devam ettirmemişim. Kafayı sıyırdım ya. Sıyıracağım daha doğrusu.
Senin kafanı sikeyim.
Nice nice nice. Süremizin sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Bir dakika kaldı.
Okay.
Neyse, daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.